Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2025 ve sonrası için ciddi potansiyeli olan bir şirketin incelemesini yapacağız. Şirketimiz HRKET Taşımacılık yeni halka arz oldu ve şu an fiyatı halka arz fiyatına yakın seyretmekte. Fiyatı çok makul. Aynı zamanda bu sene iyi bir satış rakamı açıkladı. Geçen yılın çok çok üzerine koydu. Buna rağmen fiyatı baskılanmış durumda. Beraber şimdi bilançoyu incelerken göreceksiniz. Bilançosu da gayet iyi. Elbette bu dönem biliyorsunuz sıkılaşma dönemi. Doğal olarak finansın maliyetinden dolayı karları bir miktar törpülenmiş olsa da ciddi bir potansiyele sahip. Neden mi derseniz bakınız. Sektör itibariyle önemli bir alanda çalışıyor. Ağır yükleri bir yerden bir yere naklediyor. Aynı zamanda özel yükleri. Hangi sektörler derseniz bakın petrokimya tarafında, petrol ve gaz tarafında, aynı zamanda nükleer enerji tarafında, yenilenebilir enerji tarafında ve inşaat altyapısı tarafında, aynı zamanda tersaneler tarafında ağır yükleri taşıyan bir şirketten bahsediyoruz. Bu alanda hizmet veriyor. Bakınız taşıdığı yükleri görüyorsunuz. Ağır yük kaldırma ve taşıma mühendisliği bu önemli bir mühendislik kabiliyetidir. Türkiye'de böyle bir şirketin olmasını ben değerli buluyorum. Ve ciddi potansiyeli var arkadaşlar. Çünkü sıkılaşma döneminde bu tarz yatırımlar ertelenir. Ama finansın maliyetinin düştüğünde, insanlar enerji sektörüne daha fazla yatırım yaptığında bu tarz şirketlerin karları inanılmaz derecede artar. Çünkü bu tarz profesyonellikte, tecrübede şirket sayısı azdır. HRKET Taşımacılık burada ciddi hikayeler yazabilir. Bunun bilincinde olmak lazım. Biliyorsunuz Türkiye'nin ciddi enerji açığı var ve şirketler her yıl artarak özellikle finansın maliyeti düştüğünde bu konulara ciddi para harcayacaktır ve burada HRKET Taşımacılık devreye giriyor. Bunun bilincinde olmanızı istiyorum. Eğer hazırsanız diğer detaylara da beraberce bakalım arkadaşlar. HRKET projenin özet raporuna beraberce bakalım. Bakın satışları geçen yılın %48 kadar arttırmış 3. çeyrekte. Bunlar brüt kâra yansıyamamış. Burada finansal maliyet olabilir ya da operasyon maliyetleri, yani satış operasyonları maliyetleri artmış ve doğal olarak karlar baskılanmıştır. Kar marjları düşmüştür arkadaşlar. Birazdan grafikte görebileceğiz bunu. Esas faaliyet karını %73 azaltmış. FAVÖK'ü ise %10 geçen yılın altında kaldığını ama net parasal pozisyonda geçen yıl 143 milyon zararken şu an 87 milyon kar açıklamış durumda. İyi bir finans yöneticisi işe alınmış olabilir. Bu da ciddi fark yarattığını buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Kar marjları düşse de iyi bir finansal yönetimle bunu pozitife dönüştürebilirsiniz. Bu da buna iyi bir örnek. Net dönem karı geçen yıl zararken şu an 303 milyon kar var arkadaşlar.
Şöyle bakalım, öz kaynaklarını bir tık arttırmış, borçlarını %13 azaltmış, finansal borçlarını da yine %10 azalttığını görebilirsiniz. Bakın satışlarını arttırdığını görebiliyorsunuz ama bu çeyreklik FAVÖK'lere yansımamış. Bu da kar marjlarının düştüğü anlamına geliyor. Bunu zaten şu noktada görmüştük. Yine net karları da düştüğünü görüyorsunuz. Yüksek kar, yüksek satış yapıyorsunuz ama karınız düşüyor. Kar marjları azalıyor demektir. Çarpanlara bakalım. FK'sı 4.48 gayet uygun. Firma değeri FAVÖK 9.70. Burada biraz arası açılmış. Bu da karların yani satışın operasyon giderlerinin arttığını, karları törpülediğini düşünebilirsiniz. Piyasa değeri defter değeri 1.30. Net borç FAVÖK 1.54. Faaliyetlerinin %54'ünü öz kaynaklarıyla, %14'ünü kısa vadeli borçlarla, %32'sini ise uzun vadeli, bir yıldan uzun vadeli borçlarla yürütmekte. Burada gayet mantıklı arkadaşlar. Sonuçta finansman maliyeti yüksek. Onun için borçlarını azaltmış durumda. Fiili dolaşım oranı %20'si halka açık durumda. Hisse başına kar 16.4. Güzel bir rakam. Evet, 72 TL ve 16.4 kar üretmekte. Piyasa değeri 8 milyar 455 milyon. Evet, burada görüyorsunuz kar marjları düşmüş. Yani şuradaki satışın artıp FAVÖK'lerin düşük olmasının, net karın düşük olmasının nedeni de burada grafikte de görebilirsiniz arkadaşlar. Net kar marjı da yine düştüğünü 5.6'ya daha önce %29, %30'muş bu arada. Ciddi bir düşüş var. Finansman maliyeti düştüğünde, yani faiz indirimleriyle beraber 2025'te daha iyi bir satış ve karlılık ortaya çıkabilir arkadaşlar. Şu an itibariyle fiyatın ucuz olmasının nedenleri bunlar. Cari oranı fena değil arkadaşlar. Borçlarını rahatlıkla ödeyebilir. Sıkıntısı yok. Kaldıraç oranı borçlarını azaltmış. Öz kaynak karlılığı ise şu an itibariyle %30 civarları. Daha önce %30'un bir tık üzerindeymiş. Hatta ikinci çeyrekte bu rakam %31'in de üzerine çıkmış. Fena değil. Öz kaynak karlılığına göre de piyasada defter değeri düşük arkadaşlar. Fiyatı ucuz şirketin. Şimdi yeni iş ilişkilerine bakalım. Evet, bakınız yıllık satışlarını geçen yılın 2023'ün yıllık satışı 2.1 milyar. Şu an yeni iş ilişkisi 2024 için 3.4 milyar. %158'lik bir artış var arkadaşlar. Güzel bir sonuç aslında. Geçen yılın neredeyse ciddi bir miktar üzerine koyduğunu görebilirsiniz. En son 9 Aralık'ta açıklamış 2.6 milyonluk, 6 milyon euroluk bir satış. Fena değil. Bakın açıkladığı bunlar. Bir de açıklamadıkları var. Onları da hesaba katarsak yıl sonunda belki 4 çeyrekte iyi bir bilanço da açıklayabilir. Bir sürpriz de yapabilir. Fonlar durum ne derseniz, onlar da bunun farkında. Geçen yılın önceki dönemin bir miktar üzerinde topladıklarını görebilirsiniz.
Bilançosunu beğendiğimiz hissenin teknik taraftaki görüntüsü de güzel. Öncelikle düşeni kırdığını görebilirsiniz arkadaşlar. Ve şu an 73-65 direnci üzerinde alımlar geliyor hisseye. Şurada bir desteğimiz var. 72-30. Bunun altına pek düşmek istemiyor. Toplamak için ideal bir noktada olduğunu söylemek isterim. Ciddi bir potansiyel barındırdığını, fiyatının çok uygun olduğunu şu an teknik anlamda da görebilirsiniz. Bakınız 70 TL'den halka arz olmuştu. Bir de dolar bazında bakın. Şu an ederin altında, yani halka arz fiyatının da altında. Hem temel anlamda güzel, geçen yılın üzerine koymuş bir şirket ve fiyatı halka arz edildiği fiyatın da altında. 2.36 dolardan halka arz olmuştu. Şu an fiyatı 2.06 dolar arkadaşlar. Böyle düşündüğünde ne kadar ucuz olduğunu fark edeceksiniz. Peki beraberce inceledik. Temel anlamda görüntüsü de çok iyiydi. Yani finansallar da gayet iyi. Geçen yılın ciddi oranda üzerine koymuş. Sadece bir kar marjı düşüklüğü var. Ama sonuçta geçen yılın üzerine koymuş durumda. Ve finansın maliyeti, yani faiz indirimleriyle birlikte önümüzdeki yılda önemli bir fark yaratacağını düşünüyorum. Onun için dikkate değer bir hisse. Eğer elinizde bulunduruyorsanız satmanızı tavsiye etmem arkadaşlar. Onu söylemek isterim. Alım içinse doğru bir noktada olduğunu söylemek isterim. Her zaman alımlarınızda kademeli yapmanızda yarar var. Bunu da ifade edeyim arkadaşlar. Orta vadede ciddi bir kar bırakacağını da bilmelisiniz. 3 ile 6 ay arasında ciddi bir fark bırakacaktır. Enflasyon çok çok üzerinde bir getirisi olacağını rahatlıkla söyleyebileceğim bir şirket. Şu anda 72-70 TL'den fiyatlanmakta. Gün içerisinde 73.85 TL'yi görmüş arkadaşlar. Yıl içerisinde ise 102.9 TL'ye kadar fiyatlandığını görebilirsiniz. Burada ciddi bir zirve yapmış halka arzdan sonra ve daha sonra ciddi bir satış yediğini, seri bir şekilde geri çekildiğini görebilirsiniz. Burada bir endişe yaratılmış öyle gözüküyor. Sonrasında dip noktası 64 TL'ye kadar geri çekilmiş. Yani halka arz fiyatının da altına gelmiş arkadaşlar. Sonrasında toparladığını 72-75'ten şu an fiyatlandığını görebilirsiniz. Şöyle gelelim. Teknikler de nötr durumda arkadaşlar. Açıkçası şirketin ilgiye ihtiyacı var. Yani normalde faaliyetlerinde gayet başarılı ve sağlıklı, beğendiğimi ifade etmek isterim. Sadece birilerinin fark etmesi gerekiyor bu gelişmeyi. Bu ne zaman olur? Belki 4. çeyrekte iyi bir bilanço açıklar ya da önümüzdeki yıl ilk çeyrekte harika bir bilanço açıklar. Ve o zaman işler hızlı bir şekilde değişir arkadaşlar. Arkadaşlar bugün beraberce HRKET Taşımacılık şirketini incelemiş olduk. Ucuz gördüğüm bir şirketi, teknik tarafta da görünümü oldukça beğendiğim, fırsat gördüğüm bir şirket. Ayrıca tekrar ifade etmek isterim ki sıkılaşmanın olduğu bir dönemde bile satışlarını artıran bir şirket. Sıkılaşmanın bittiği, yani paranın maliyetinin düştüğü 2025 ve sonrası için ciddi bir iş potansiyeli olacağını tahmin ediyorum. Bu nedenle göz ardı edilemeyecek bir şirket. Elbette bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bir şirket hakkındaki düşüncelerimi sizlerle paylaşıyorum.
Mutlaka yatırım yaparken farklı kaynaklardan araştırma yapmalı ve son olarak da elbette yatırım danışmanınızın da görüşünü almalısınız. Bu da çalıştığınız aracı kurumda ulaşacağınız kişidir kendisi. Bu arada sosyal medyadan bizi takip etmenizi isterim. Burada da pek çok paylaşımlarda bulunuyoruz. Ve son olarak da videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.